Merhaba dostlar. VLC Media Player ücretsiz açık kaynak kodlu bir yazılım. Bunu duymayan yoktur herhalde. Çok bilinen bir yazılım fakat bu yazılımın çok güzel de ileri özellikleri var. Hemen kısaca şimdi onlara bakalım arkadaşlar. Herhangi bir tarayıcıya VLC yazarak sayfasına ulaşabiliriz arkadaşlar. Resmi sitesi videolan.org. Burada indir kısmında hemen hemen demeyeyim de tüm platformlar için var zaten galiba. Evet arkadaşlar, buradan kendi platformunuza uygun olanı seçip indirebilirsiniz. 1996 yılında Fransız Mühendislik Okulu École Centrale Paris'teki öğrenciler tarafından IP tabanlı kampüs ağında video verisi dağıtabilecek yeni bir yazılım kodlamak için bir araya gelmişler ve bu programı üretmeye başlamışlar. 98 yılında revize edilmiş bu program arkadaşlar. Paris School of Engineering'de dekanın yenilikçi kararıyla açık kaynaklı bir program olarak resmen yayınlanmış. 98 2022 yani 24 yıl olmuş arkadaşlar. Burada ayrıyetten dış görünüm de edinebilirsiniz bu şeyinize, programınıza, VLC'ye dış görünümleri siz oluşturabilirsiniz ve eklentileri de var. Buradan onlara da bakabilirsiniz. Hangi eklenti ne işe yarıyor bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi programı hemen kurup özelliklere bakalım arkadaşlar. Tabi şurada neredeydi o? İsteyene kaynak kodları da burada mevcut arkadaşlar. Hemen kuruluma başlayalım. Zaten çok kısa sürede de iniyor program. Türkçe dilinden devam edeceğiz. İster varsayılan olarak bırakabilirsiniz. İsterseniz yerlerinde, dosyanın kurulum yerinde seçebilirsiniz arkadaşlar. Tam var burada, en düşük önerilen gibisinden kurulumu da gerçekleştirebilirsiniz. Zaten varsayılan olarak özelde başlıyor. Bu eklentileri de alın derim. Yani bırakmayın. Devam edelim. Buradan hedef dizini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kuruluma başlayalım. Bitir dediğinizde zaten program açılacaktır arkadaşlar. Buradan şimdi bazı özelliklerine bakacağımız için ben ağ üzerinden erişilebilme özelliklerinde açık bırakacağım. Canlı yayında izleyebiliyoruz çünkü şimdi onları da göstereceğim arkadaşlar. Devam diyeceğim buradan.
Şimdi arkadaşlar burada ortama geldiğimizde bir ağ akışını, yayını, canlı yayını açabilirsiniz. Buraya geldiğimizde YouTube'da diyelim canlı sekmesindeki bir yayının linkini alarak sadece buraya yapıştırarak oynat dedikten sonra oynatmaya başlayacaktır. Ben şurada gelişmiş ayarları da açmıştım. Bu sizde bu şekilde gelecektir. Takılma etme olursa şuradaki değeri biraz daha yükseltebilirsiniz. 2000 yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda herhangi bir linki yapıştırmıyorum. Telif hakkı falan olmasın diye, yayınını yapmayayım diye. Sonrasında ise arkadaşlar yakalama aygıtı var. Buradan TV'den de masa üstünden de direkt show olaraktan da yayınları, ekran görüntülerini alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir masaüstü yapayım ya da şu ilk başta TV'ye bakalım. Tabi TV'ye bağladığınızda hangi alıcı kartlarını, aygıt seçimini, aktarım sistemini, hangi kablo çeşidiyle bağlanıyorsanız onları burada seçmeniz gerekiyor. Seçtikten sonra TV yayınında buradan kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar VLC ile. Bu da güzel bir uygulamanın seçeneklerinden teki olmuş. Masa üstüne de geldiğimizde yine yakalama istenen kare hızını ayarlayabilirsiniz. Sonrasında oynat dediğinizde kayıda hemen başlamaz arkadaşlar. Şunu ilk baş bir oynat diyelim. Şimdi benim masa üstünde tabi OBS de açık olduğundan oradan da şey olduğundan böyle masa üstünü kat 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 alıyor. Ben sadece örnek olsun diye bunu gösteriyorum. Bunu başlattıktan sonra hemen kayıda başlamaz arkadaşlar. Şuradan kayıt tuşuna basmanız gerekiyor. Bunu bastıktan sonra kayıt başlayacaktır arkadaşlar. Yine aynı şekilde duraklatabilir ya da komple durdurabilirsiniz arkadaşlar. Kaydettiğiniz dosyalar arkadaşlar otomatik olarak bu bilgisayar videolar altında olacaktır. Yani varsayılan olaraktan bu videolar sekmesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında dönüştürme olayı da çok güzel. İnternette bir sürü dönüştürücü var ama online olarak bu elinizin altında olması da güzel bir şey. Burada dönüştürmek istediğiniz herhangi bir şeyi şunu ilk baş kaldıralım. Buraya ekleyip hedeften dönüştür kaydet diyoruz. Sonra hedef nereye kaydedeceğini seçiyoruz. Aynı isimde olmasın. Profilini seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada birçok seçenek var. Bu çok güzel olmuş. Sonrasında başlat dediğiniz anda dönüştürmeye başlatacaktır arkadaşlar. Tabii bu işlem şu alttan takip edebilirsiniz. Birazcık uzun sürede bilir. 3 dakika falan sürdü arkadaşlar.
Gerçi bu videodan videoya, boyuttan boyuta değişebilir. Yine 627 MB'lık bir dosyayı 3 dakikada çevirdi. 3-4 dakikada diyebiliriz. 100 MB'ı da indirdi MP4 olaraktan. Hem böyle de videonun boyutunu da ufaltmış oldu. Şimdi bunun için bir program vardı. Handbrake ile biz ufaltabiliyorduk. Bu işlemi de hem çevirirken video boyutunu da ufaltma işleminde de VLC kullanılabilir arkadaşlar. Tabi her zaman da tutmayabilir, onu söyleyeyim. Ama nereden baksanız bir 500 MB boyutunu düşürdü arkadaşlar çevirerekten. Şimdi diğer bir özellik de canlı yayın akışınızı, yani sizin bilgisayardan bir akışı başka bir bilgisayara yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada akış seçeneği var Türkçe'de. İngilizce olarak bunu açarsanız stream olarak yazacaktır burada arkadaşlar. Buna tıkladığınızda herhangi bir kaynağı başka bir bilgisayara aktarabilirsiniz arkadaşlar. Tabi burada siz seçimini yaptıktan sonra ortam kaynağının adresi diyor. Mesela bu videoyu IP üzerinden başka birine de izletme seçeneği diyelim. Akıtla devam ediyoruz. Sonraki diyoruz, kaynak seçili. Daha sonrasında burada arkadaşlar HTTP'yi seçiyoruz. Yeniden sonrakini diyoruz. Burada video H264 artı MP3 MP4'ü seçin arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Akıt dediğimizde yayın akışı başlamış olması lazım. Karşı tarafta sizi izleyecek arkadaş da VLC'yi açtıktan sonra yine burada ağ akışına girecek arkadaşlar. Burada ağ iletişim kuralı ve ağ adresini yazın diyor arkadaşlar. Bakın şurada bir örnek var. Yani nasıl okunacağı şey yapılacağına dair, gideceğiniz yerlere dair. Bu kez arkadaşlar burada yine şey yazıp karşı tarafın yayın yapan bilgisayarın IP adresini buraya yazacaksınız arkadaşlar. Sonrasında ise hani örnek diyelim. Şimdi ben bunu da yayını başlattığımda yeniden buna dönemem. Misal 192'de başlar genelde. Nokta falan filan gibisinden. Daha sonrasında da arkadaşlar sonunda da 8080 portunun yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonrasında oynat dediğinizde seçtiğimiz giriş tabii ki hatalı olduğu için açılamıyor. Fakat siz doğrusunu girdiğinizde yayın kısa zaman içinde başlayacaktır. Size arkadaşınızın bilgisayarında açtığı herhangi bir şeyi siz de bu VLC ortamından izleyebileceksinizdir arkadaşlar.
Sonra başka burada araçlar kısmındaydı galiba. Evet, o sitede gösterdiğimiz dış görünüşleri de ekleyebiliyorsunuz. Tabii ilk baş orada sitede yazması lazım. Neredeydi o eklentiler? Şurada indirdikten sonra buradan 30, gerçi hepsini indiriyor buradan indirdiğinizde tüm kaplamaları. Bu indire dursun. Windows'ta kurulum dizini hiç değiştirmediyseniz bu dizinde bulunacaktır. Eğer değiştirdiyseniz benim gibi en başında yine o kurduğunuz yere gidip orada skin dosyasını çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Veya buradan da dosya konumunu aç diyerekten de buraya bunu atalım. Görüntüleri de çıkarsın. Attıktan sonra arkadaşlar burada görünüm diyordum. Orası değil, araçlar, ayarlar deyip buraya geldiğimizde isteğe göre uyarlanmış tema kullanılsın seçtikten sonra bunu kurduğumuz yere hemen gidelim. Kaydet diyelim. Bir açıp kapamamız gerekiyor seçtikten sonra. Bakın arayüzü de değişmiş oldu arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Oyun araştırma bilgisayar üzerine videolarla devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Eğer destek de yapmak isterseniz aşağıdaki süper teşekkür butonundan destek de verebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hatalarımız affola. Çıkmadan da hemen arkadaşlar bunu böyle yaptınız. Misal bazı arayüzlerin İngilizce olabilir, Türkçe'ye dönmemiş olabilir ya da eskisine dönmek isterseniz buradan ayarları Edit Preferences bulup arkadaşlar tıklayıp standart temaya tekrardan gelerekten VLC'yi eski haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.